Ankara'nın ortasında doğayla iç içe vakit geçirip temiz bir nefes almak ister misiniz? O halde Yakacık Mesire Alanı'na davetlisiniz. Eşsiz yeşilliğin içinde gölet manzaralı etkinlik alanında kamelyalarda oturabilir, barbekü yapabilir, çocuk oyun alanlarında çocuklarınızı doğayla buluşturabilir ya da spor alanlarından faydalanırken doğanın tadını çıkartabilirsiniz. Ankara'nın yeşil cennetinde çocuklarımız doğa dostu malzemelerden oluşan oyun alanlarının keyfini sürerken ailece piknik yapabilir ya da dostlarınızla buluşabilirsiniz. Eşsiz doğanın içinde gökyüzünde özgürce süzülen uçurtmalar sizi çocukluğunuza götürecek ve şehrin stresinden uzaklaşıp huzurun tadına varacaksınız. Yakacık Mesire Alanı'nda keyifli pikniklerde buluşmak dileğiyle.